Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün kripto paralar hakkında kısa öz bir hızlı bir analiz yapacağız arkadaşlar. Son durum hakkında konuşacağız. Son bu globalde konuşulan savaşlar hakkında, işte çıkabilecek Rusya ve Ukrayna savaşı hakkında birkaç tane cümle kuracağım. Bunlar kriptoya nasıl etki ediyor? Bunlarla bir bağlantımız var mı? Bu düşüş hareketi neden geldi ve dolar neden yükseliyor arkadaşlar? Her şeye rağmen her şey patlarken doların da yükselmesi, Türk lirasına değer kaybetmesi ayrı bir konu. Şu an dolar 14.30 14.40'lara kadar Tether bazında yükseliş yaptı. Bunları da konuşacağız. Bunları da anlatacağız arkadaşlar. Sürekli artık son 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 diyoruz. O son bu son mu? Yani o son bu son mu? O gün bugün mü arkadaşlar? Artık bu son düşüş mü? Yani artık bitiş geldi mi? Battık mı? Kayıp mı ettik? Paralar yok mu oldu? Bunları konuşacağız. Yani daha nereye kadar düşüş gelecek? Yani bu insanların ne yapmasını istiyorlar? Gidelim mi buradan? Satıp gidelim mi? Kriptoyu bırakalım mı? Amaç ne? Yani sonuç ne arkadaşlar? Bunları konuşacağız. Şu anda biliyorsunuz globalde ciddi anlamda bir arkadaşlar savaş konusu var. Rusya ve Ukrayna arasında. Ukrayna'dan bir yazı geldi. Ne diyor? Ne diyor bizim için? Diyorlar ki Türkiye şu anda boğazlarını kapatsın diyor. Rus savaş gemileri buradan geçmesin. Rus savaş gemileri buradan geçmesin. Kapansın diyor buralar. Buraları kapatın diyor. Bize bile etki ediyor. Ucu bize değecek abi. İki tarafta bizim kardeş, bizim sürekli olarak iletişimde olduğumuz ülkelerden. İki tarafta arkadaşlar bizim için turizm sektöründe ciddi anlamda kazanç getiren ülkelerden. Yani nasıl bir yol izlenecek? Bu savaş olmasın abi. Kimse savaşı istemez. Şu anda bunun etkisi var. Globalde bu konuşuluyor. Sabah zaten 6.30 saatlerinde bir haber geldi. 6-6.30'da yani. Nasıl bir haber geldi? Bizim için sabah, onlar için farklı bir saat dilimi. Dediler ki abi, dediler ki işte Kiev yani Ukrayna'nın başkenti değil mi? Burada dedi silah sesleri patladı yani. Bomba sesleri geliyor dedi. Burada bir savaş başlangıcı oldu dedi. Bunun da kriptoya yansıdığını öne sürenler var. Tabii ki yansıyor arkadaşlar. Bu tarz olumsuz haberler bütün yatırım araçlarına, bütün arkadaşlar hisse senedi vesaire gibi globaldeki arkadaşım Paritelere maalesef yansıyor yani düşüş geliyor. Şimdi şöyle bir cümle konuştuk arkadaşlar hatırlarsanız. Ona geçiş yapacağız. Son canlı yayınımızda bir olaydan bahsetmiştik. Bunu geçişini yapacağız ama yani arkadaşlar gerçek anlamda patlıyoruz yani. Kaybediyoruz bakın. Kazandığımız zaman buradayız diyorduk. Bakın arkadaşlar arabayı da sattık. Arabanın parasını da bastık buraya. Şurada paylaşım yaptık. Kaç gündür bunu bekliyorduk. Değil mi? Köşede bir arabamız vardı. Şurada bir 12.000 dolar para yatırdık abi. 12.000 dolar yatırdık. 370'ten aldık Binance Coin'i. 12.000 dolar yatırdık. Burada gözüküyor. Aldık abi 370'ten. 430-440'lara çıktı. Sat Samet. Sat abi. Sat, karını almadık. Hodl dedik. Hodl dedik. Geldi 340'lara. Binance Coin 330'lara geldi, vurdu. Ne oldu abi, bizim araba parası gitti mi? <laughs> Ne oldu Samet? Yani patlıyoruz arkadaşlar. Burada patladığımız zaman da söylüyoruz. Kazandığımız zaman nasıl kazanıyoruz dersek kaybettiğimizde de kaybettiğimizi söylüyoruz. Burası iki yönlü bir piyasa. Yapacak başka bir çare var mı abi? Düşüş geliyorsa, globalden haber geliyorsa, değil mi? Böyle kötü kötü kriptoyu etkileyecek berbat haberler geliyorsa ne yapılabilir yani? Böyle bir durumda ne yapılabilir? Marketi izlemekten başka çaremiz yok. Böyle şu anda oturuyoruz, marketi seyrediyoruz. Diyoruz ki bakalım şimdiki durum nedir? Neler olacak? Bunları öngörmeye çalışıyoruz yani. Tamamen haber odaklı ilerliyor. Ama şöyle bir tezimiz de vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Şimdi dolara da bir ayrı bakalım. Dolar da güzel. Güzel. Dolar en azından yükseliyor. Bu da ülke fiyatlarına ekstra bir haber gelecek arkadaşlar. Ekstra bir artış. Benzin fiyatına hemen bir 2 lira, 1,5 lira bir zam. Şimdi boş verin abi bunları. 14.45'e kadar, 14.5'a kadar gelmiş. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de şöyle bir tezimiz vardı. Yani oluşabilecek senaryo son kozumuz buydu demiştik. Neydi bu son koz arkadaşlar? Şöyle bir sistem vardı. Eğer ki fiyat dönecekse, yani bir trend varsa arkadaşlar, yükselen trend, düşen trend, tamam mı? Bakın globaldeki haberlerden bağımsız konuşuyorum. Tamam mı? İkili dip ve ikili tepe isminde biliyorsunuz ki formasyonlar vardı. Şimdi bakın ikili dip neydi? İkili dip ne işe yarıyordu? Neden ikili dip olmak zorundaydı? Ve ikili dip olduktan sonra nasıl bir süreç işleniyordu? Bakın arkadaşlar genelde %90 oranda eğer ki fiyat dönecekse, eğer ki artık düşüş senaryosu bitti, yükselen trende, yükselen yapılara geçeceğiz diyorsak %90 oranında ikili dip olmak zorunda. Nasıldı bu sistem? Öncelikle birinci dip gelirdi. Doğru mu? Bir dip gelirdi arkadaşlar şu şekilde. Bakın şurada yeni bir resim var. Burada birinci dip gelirdi. Fiyat bir miktar yükseliyor gibi yapıp insanlara alım yaptırıp ikinci dip gelirdi. Doğru mu? Tıpkı benim yaptığım gibi arkadaşlar. Tıpkı bizim yaptığımız gibi geliyor dip bir arkadaşlar, tepe ikinci dip ve bundan sonra piyasa yükseliyordu. Şu anda baktığımız zaman daha önceki senaryonun, doğru mu?
Daha önceki senaryonun aynısını yürütmeye çalıştıklarından bahsetmiştik. Burada mesela bir dip oluşmuştu. Bakın bir dip, bir yükseliş senaryosu ve ikinci dibi vurmuşlardı. İkinci dibi vurduktan sonra trend yukarı dönmüştü. Aynı mantığı maalesef ve maalesef yine yapmaya çalışıyorlar. Doğru mu? Nasıl bir sistem demiştik? Sen geldin abi. Bakın geldin. Hatta cetvelle ölçtük abi bakın. Oranlara bakın şimdi. Şu orana iyi bakın. Daha önceki Mayıs ayındaki düşüşteki orana bakın demiştik. Buradan buraya yukarı doğru bir %40 yükseliş olmuştu. Tamam mı? %40 yükseliş oldu. Nereden nereye? 29 bin dolardan 29 bin dolardan 42 bin dolara. Böyle bir %39, %40'lık bir yükseliş oldu. İnsanlar dönüş yaptığını düşünüp alım yaptı ve ikinciyi vurdular. Doğru mu? İkinci vuruşu yapmışlardı. Aynı mantığı şu anda yapıyorlar. Bakın %40 artmıştı o dönemde. Burada da aynı şekilde son dipten yukarı doğru %40'lık bir artış oldu arkadaşlar. 32 bin dolardan 45 bin lira kadar geldi. Buradan trend dönüyor gibi yapıp alımlar yapıldı ve ikinci dalgayı vuruyorlar. Tıpkı burada vurdukları gibi ne kadar vurmuşlar demiştik. Burada baktığımız zaman aşağı doğru ikinci dalga %32'lik bir düşüş olmuş. Şimdi buradan bakarsak aynı oran gene böyle bir %32 bize 32 bin dolar 33 bin dolar bandına hedef gösteriyor. Diyor ki burası son kale. 33 bin son kale. Tıpkı burada olduğu gibi iki adet dip oluşuyor ve bu iki dipten sonra piyasa dönüş yapmak zorunda kalıyor. Yani o son bu son mu? O son arkadaşlar şu anki son olmuyor. Şu anki son olması için 32 bin dolarlara kadar gelmesi lazım. Bakın ne diyoruz? Artık alıştık. Yani beklemeye alıştık. Artık kriptonun ne olduğunu yavaş yavaş benimsemeye başladık. Kripto paraların ne iş yaradığını, sistemin nasıl işlediğini, göstergelerin, indikatörlerin, işte globalden gelen haberlerin kriptoyu nasıl etkilediğini canlı canlı böyle acıyarak arkadaşlar, acı tecrübe edinerek görüyoruz yani. Düşe kalka, para kaybede kaybede, başarısız ola ola bunları öğreniyoruz. Herkes bu şekilde öğrendi. Kimse başlangıçta milyon dolarlar kazanmadı arkadaşlar. Şu anda ciddi paralar kazanan kimler varsa, tamam mı? Gidin sorun abi. Başlangıçta birçok para kaybetmişlerdir. Bu her sektörde böyle, her alanda böyle arkadaşlar. Başarısız olmadan, bir şeyler kaybetmeden, denemeden arkadaşlar, doğru mu? Canımız yanmadan hiçbir şekilde para kazanamıyoruz veya bir işi başaramıyoruz. Bu böyledir. Şu anda bunu da tecrübe etmiş oluyoruz abi gene, değil mi? Bakın biz alıştık, yani beklemeye alıştık, sabretmeye alıştık. Ama arkadaşlar yani farkındayım. Bu iş iyice tatsızlaşmaya başladı. Yani konuşmaları görüyoruz forumlarda, Telegram'da, sosyal medya hesaplarında, haber kanallarında hep konuşmalar şöyle. Yani ben bu işi bırakacağım. İşte ben bu son zararımı çıkartıp bu işten gideceğim. Artık ben bu kripto camiasında durmak istemiyorum. İşte bu adamların elenmesi lazım. Bu adamların elenmesi lazım. Bu adamların elenmesi için bu hareketlenmeler yapılıyor. Diyorlar ki gelen ilk kötü haberde İlk kırmızı mumda satış yapmayın. Bu kriptoya güvenin diyor. Siz satarsan, o satarsa, diğer adam satarsa, öbür adam satarsa bu piyasa çökülür. Çöker, bu piyasa patlar arkadaşlar. Doğru mu? Tamamen biz yönetiyoruz. Yani bizim alım satımımızla yönetilen bir piyasa. Adamlar başta fitili ateşliyorlar, bir tane satış koyuyorlar. Sonra herkes panik satışı, panik satışı, ölüyoruz, bitiyoruz. Kripto artık yok. Hop diplere kadar yapışıyor. Yani yoksa arkadaşlar hiçbir güç, yani ne kadar elinde kripto olursa olsun gelip de burada bu piyasa %80, %90 düşüremez abi. Bunu 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi yapmıyor. Bunu hepimiz yapıyoruz yani. Çevremizdekiler yapıyor. Bilinçsiz yatırımcılar yapıyor. Adamların istediği bu adamları elemek, bu adamları saf dışı bırakmak. Bunlar gittikten sonra tekrar sistem eski haline gelecek. Yani abi ciddi düşüşler var. Ethereum dediğimiz 2300 dolarda. Binance Coin 330-340 dolarda. Şimdi baktığımız zaman yani son bir yıla oranla, son bir yıla oranla birçok parite şu anda zararda değil mi? Geçen seneki bir yıla bakarsak birçok parite zararda. Ama bundan 1,5 yıl öncesine gidersek kar oranı yüksek. Yani bilmiyorum, Binance Coin, Ethereum, diğer demirbaş coinlerden Solana, Avax, bunlar bizim için önemli. DOT, Litecoin. Değil mi? Demirbaşlar bunlar. Bunların çökmemesi lazım. Bunların ayakta durması lazım. Hala iyi seviyelerde tutunuyorlar yani. Hala güzel seviyelerde duruyorlar. Yani para olacak şuralardan basacaksın abi. Para olacak şuralardan basacaksın abi diye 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 para da kalmadı yani. Ne diyorduk? Slogan vardı. Düştükçe alıyoruz değil mi? Düştükçe alıyoruz. Aldıkça düşüyor yani. Gitti <laughs> araba parası gitti. Kafayı yiyeceğiz ya. Bastık burada 12.000 dolar. Aldılar elimizden ya. 12.000 dolarımız vardı ya. Gitti abi. Hepsi gitmedi tabii ki de bir 3.000 dolar zararımız var. Son hallerimizi paylaşıyoruz burada. Bakın düşüşlerden sonra Trader Samet. Kapı kapı burada dolaşıyorum abi. Milletten <laughs> kripto para istiyorum araba araba dolaşıp yani. Ne yapalım abi? Kaybediyoruz. Ölelim mi yani? Bitirelim mi kendimizi? Bırakalım mı? Yok. Diyoruz ya mesela girin abi globaldeki haber sayfalarına, İngilizce böyle forumlar falan var. Adamlar paso dalga geçiyorlar. Hepsi diyor ki aa işte gitti paramız gene. Yok olduk. Aa gene işte balinalar diyor bizi kusturdular diyor. Balinalar bizi diyor ters yüz ettiler diyor. Ne hallere geldik diyor. Biz kendi forumlarımızı okuyoruz. Millet başlıyor ana avrat küfretmiyor. Ona küfrediyor, ona küfrediyor. İşte hadi neredesin? Niye böyle oldu? Ne yapacağız şimdi? Ne olacak şimdi? Arkadaşlar olacak hiçbir şey yok. Sistem çok basit. Bakın gerçekten sistem çok basit. Şimdi bir ürünü alıyorsun, doğru mu? Bakın normal elinde senin yerel bir para birim var, Türk lirası var. Sen bu Türk lirasını dijital parayla değiştiriyorsun, doğru mu? Değiştirdim. Bu kar ettiği zaman satıyorsun, bu kadar. Bakın ne yapacağız, nasıl olacak diye sormanın hiç anlamı yok. Çok basit. Alıyorum ben bunu. Geldim BNB'yi aldım 500 dolardan. Doğru mu? BNB 600 dolar olursa satacağım, bu kadar. Bak sistem bu kadar basit. BNB ben 500'den aldım. BNB 300 dolara düşünce satacağım değil. BNB 250 dolara düşünce satacağım değil. Kripto bu değil abi. Alıyorum bakın bu kadar basit. Alacağım bunu. Aldım. 370'ten aldım BNB'yi. Arkadaşlar 500'e gelirse, 600'e gelirse, 700'e gelirse kar edersem satacağım. Bu kadar basit.
Her dakika bakmanın, her saniye bakmanın çok da anlamı yok aslında. Yani hodl mantığı buradan geliyor. Alacağım abi, bekleyeceğim, kar ettiğimi satacağım. Bitti. Yani gelip de buralarda ben bu ürünleri niye satayım abi? Tamam zarardayım, farkındayım yani. Aldığımın yerine altına düştü ve zarar ettim. Yani bir işe girdiğim zaman veya bir sektöre girdiğim zaman zarar ediyorsam bu da aynı şekilde. Geldim burada atladım abi, elimdeki paramla kripto para aldım ve zarardayım. Satacağım mı? Satmayacağım. Neden? Çünkü ben bu işe zarar etmek için girmedim. Ben bu işe kar etmek için girdim. Bu işten kar ettiğim zaman satışımı yapacağım ve çıkacağım. Bu kadar. Bu kadar abi. Değil mi? Yani savaş çıkıyor hocam diyor. İnsanlar ölüyor. Biz hala kripto derdindeyiz. Yani arkadaşlar savaş yüzyıllardır olan bir şey yani. Her yıl savaş oluyor. Her yüzyılda bir savaş oluyor. Umarım olmaz. Umarım büyümez. Bu Rusya-Ukrayna olayı hiç iyi değil arkadaşlar. Yani hiç iç açıcı değil. Ciddi anlamda bizi de etkileyecek. Dediğim gibi bizi de etkileyecek. Bize de haberler yolluyorlar. Rusya, Ukrayna ayrı haber yolluyor. Rusya ayrı haber yolluyor. Şimdi bizim oradan geçecek o savaş gemileri. Bizim boğazdan geçecek. Var mı başka geçecek yer? Yok. Ne yapalım? Önlerine mi geçelim? Rus gemileri mi bombalayalım gitmesinler diye. Olay bize değecek. Bakalım. Cumhurbaşkanımız açıklama yapacak, konuşma yapacak dendi. Ne diyecek bakalım? Neler olacak? Bunların etkisi de var. Yani bunların etkisi de ciddi oranda var. Artık hani kuş uçsa diyoruz ya, rüzgar esse kripto etkileniyorsa burada etkileniyor. Buradan da etkileniyor abi. Vurmasınlar, savaş olmasın. Ha. Ukraynalılar gelirse arkadaşlar ülkemize, oldu da bir savaş oldu. Ukraynalılar gelmek istiyor. Tabii ki de alırız yani. Biz biliyorsunuz hemen her gelene aldığımız gibi bunlara da yardımcı oluruz yani. Değil mi? Var. Ülkede mülteci çok. Bir de Rus, Ukraynalılar gelir abi. Birlikte yaşarız. Şimdi <clears throat> hocam sanki diyor bizi diyor yani bizi vurmuşlar. Ne yazdık? Telegram'a yazdım ki arkadaşlar imkanı olan varsa uyanmasın. Yani. Uyanmayın dedim arkadaşlar. Yazdık yani. Kalkmayın, boş verin. Uyanmayın. Ne yapalım? CZ'nin resimlerini astık. Bak stres atmak için arkadaşlar. Stres atmak için burada Binance'ın CEO'sunun resmini dart tahtasına astık. Üstüne ok atıyoruz böyle artık. Yani ben de ciddi anlamda sıkıldım. Ne diyebilirim size? Neler yapabilirim? Bak burada Binance'ı sileyim mi diye. Silsek mi acaba diye ayrı bir paylaşım yaptık. Kaldıralım mı? Ters düz olduk yani. Sepet yapıyoruz yok. Alım yapıyoruz yok arkadaşlar. Yani. Evet. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlara bakıyorum. Siz neler düşünüyorsunuz? Neler yapmamız lazım? Var mı? Var mı yani farklı bir iş fikri olan, sektörü olan? Ya ben ne güzel arkadaşlar. Ben şimdi yazılım mühendisliği mezunuyum. Doğru. Bilgisayar mühendisliği, yazılım üzerine okuyan birisiyim. Ne güzel, ben bu kripto olmadan önce şirkette çalışıyordum. Orada kod yazıyordum. Yazılımdır, budur, şudur. Hatta bayağı makara geçiyorduk. Orada da kriptodan falan uğraşıyordum ama öyle kazanç falan yoktu. Ben de demiştim ki ileride bu işler artarsa işte YouTube'dur, kriptodur, işte boğa sezonu falan gelirse, o zamanlar çok kötüydü yani 2017'den 2020'ye kadar düşüş var. Hiç al sat yapamıyorsun. Kar gelmiyor. Ufak ufak böyle ben gene orada al satları yapıyordum. Dedim ki piyasa düzelirse ben bu işi bırakacağım. Yani bilgisayar sektörünü bırakacağım dedim. Şirketten istifa edeceğim. Hatta o zamanlar canlı yayında da söylüyordum. Bu kripto ilk patladığı zamanlar. Geçen sene işte bu zamanlarda diyordum ki arkadaşlar bu kripto işi, bu boğa sezonu biraz daha artış yaparsa ben işi bırakacağım, istifa edeceğim. Oradaki yöneticiler de duyuyorlardı hatta bana dalga geçiyorlardı. Hadi ya oradan ne istifası falan diye. Ve ben arkadaşlar parayı vurduktan sonra istifa ettim yani. Keşke etmeseydim. <laughs> Şimdi geri dönüp orada <laughs> diyorum ki bir daha yazılım kodlama işimi yapsam. Tekrardan orada işte arkadaşlar böyle hastane yönetim sistemleri falan böyle hasta kayıt otomasyonları falan yapıyorduk. Güzel de para alıyorduk yani. Ne yapalım abi, o sektöre geri mi gidelim ya? Bir daha eski halimize mi dönelim ya? Bilmiyorum. Varsa iş fikri gidelim abi. Varsa iş fikri hep beraber toplanalım. Kaç tane adamız burada? Gidelim hurra hep beraber oraya gidelim ya. Bu kadar kitle varken her şey yapılabilir bence. Evet. Dolar da gidiyor. O da bir kötü bir şey yani. Dolara baksanız abi hemen haber geldi. Hop Rusya Ukrayna savaşıyor. Tamam abi biz ne yaptık yani? Hemen buradan geldiler. Yüzde kaç vurdular abi hemen. Bakalım abi %5. %5 dolarda artış. Hemen yarın benzine 2 lira. Hemen bir benzine zam arkadaşlar biliyorsunuz. Mazota hemen zam. Marketlere hemen bir fiyat yansıması gidiyor abi. Belli bu artık bir daha o tepeye geri gidecek galiba değil mi? 18'lere geri mi vuracaksın? Dolar ne yapmak istiyorsun? Bize belirt yani. Bir kilo peynir 100 lira oldu abi. Bir de her yere bak. Şimdi kripto düşüyor. Dolar yükseliyor. Fiyatlar artıyor. Her yerden vuruyorlar. Abi şimdi adam diyor ki ya ülke fiyatları artıyor. Enflasyon var. Ciddi anlamda enflasyon var. Yani 20 lira olan peyniri artık 100 liraya alıyoruz. Adam halk ekmeğinde sıra bekliyor ekmek almak için. Ekmekler 3 lira oldu. Ne yapsın adam? 1.25'e satılıyor. Güzel bir şey. 1.25'e ekmek satıyor. Ne kadar güzel bir arkadaşlar sistem. Güzel bir yani teşvik ama alamıyor insanlar. Sıra bekliyorlar. Böyle bir sistem var. Şimdi geliyorsun market fiyatları patlıyor. Arkadaşım dolar yükseliyor, dolar yükseliyor. Bize zararı var. Üstüne kripto patlıyor. Araba fiyatları uçtu. Ev kiraları uçtu. Her şey üst üste geldi. Pandemi zaten vardı. Adamlar iş yapamıyorlardı. Bir yıldır, 1,5 yıldır dükkanlar kapalıydı. Yani insanlar arkadaşlar gerçekten kötü durumda. Yani bunun farkındayız. Birileri de farkında olması lazım. Kötü yani bilmiyorum, gidişat kötü. Ne olacak? Bu savaş da var şimdi. Hepsi geliyor abi. Hepsi geliyor. Bakacağız. Yani bu konuşmak istediklerim bu arkadaşlar. Olması gereken tekrardan yeni gelenler için ve özetliyorum abi. Olması gereken ikili dip olarak adlandırdığımız ve daha önce de yapmış oldukları gibi şuradaki hareketin aynısını yaptıklarını düşünüyoruz ve Bitcoin'in Son kapısı, son kalesi, o son bu son dediğimiz zaman 32 bin dolar bandı gözüküyor. Yani 32 bandına vursun. Vuruyorsa artık buradan dönsün arkadaşlar. Ya istiyorsa 10 bine vursun ya. Hadi 5'e vursun. Vallahi bak 5 bine vursun ama dönsün artık arkadaşlar. Dönmek zorunda. Yükselen trend olmak zorunda. Tek yönlü değil bu piyasa, çift yönlü. Yükseliş düşüş, yükseliş düşüş. Arkadaşlar sonsuza kadar yükselemez, sonsuza kadar düşemez. Aynı mantık devam ediyor. Nereye vuruyorsa artık vursun abi. Biz her şeye alışıyoruz artık. Her şeye okeyiz, bekliyoruz. Yeter ki artık dönüşünü yapsın. Son kale neresiyse yapsın. 32 bin son gözüküyor. Vursun abi, dönüşünü yapsın. Tekrardan alımlarımızı yapalım, alsatlarımızı yapalım. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok arkadaşlar. Kar olduğumuzu satıp çıkacağız. Kar olmadan zararlı ürün satmak yok. Bunlar burada kalmayacak. Bunlar bu fiyatlarda kalmayacak. Tekrardan söylüyoruz. Hocam diyor hiç zarara uğramamış gibi haliniz var diyor. Neşeniz gayet yerinde, sizde para çok. Arkadaşlar para çok veya para az gibi bir konu değil. Sonuçta bir para kaybediliyor arkadaşlar. Herkes kaybediyor. Ben de aynı şekilde kaybediyorum ve canlı canlı gösteriyorum abi. Giden gitti yani. Giden gidiyor. Yapacak bir şey yok. Gitti. Arkasından bakıyoruz böyle. Ama satmak yok en azından. Hani şu mantık var. Ne kadar size bilmiyorum şey geliyor böyle, mantıklı geliyor. Ne kadar güzel geliyor bu cümle bilmiyorum ama benim arkadaşlar 20 tane BTC'm varsa hala 20 BTC'm var. Doğru mu? Hala 20 Bitcoin'im duruyor. Herhangi bir azalma göremiyorum. Değer olarak bakmıyorum. Ben adet olarak bakıyorum. Adet olarak bakarım. Senin elinde nasıl 20 tane dedim ya, 20 tane gram altının var benim diyorsun. Altın düşüyor, patlıyor, uçuyor. Diyorlar ne kadar altının var? 20 gram. 20 tane gram, 20 tane çeyrek altının var. Ben hiç duymadım. Senin kaç tane altının var dediğim zaman ben mesela diyorum sende ne kadar altın var? Ben hiç duymadım bende 50 bin liralık altın var, 60 bin liralık altın var diye. Adam diyor ki bende 20 tane çeyrek var. Kriptoya da böyle bakacaksın. Bende 20 tane BNB var. Bende 50 tane Shiba var işte. Bende 100 tane AVAX var. Böyle konuşuyoruz abi. Bunları yapmamız lazım. Fiyata odaklanmamamız lazım. Evet, bu marketi izlemeye devam arkadaşlar. Marketi izliyoruz. Olabilecek haberlere, gelebilecek arkadaşlar globalden söyleyişlere göre yeni cümleler, yeni analizler yapacağız. Bugünlük bu kadar. Harikasınız. Hocam artık hissetmiyoruz diyor. Harikasınız. Harika kalmaya devam edin arkadaşlar. Gerçek anlamda bir gün hep birlikte paranın altında kalacağız ve burada bağırarak söyleyeceğiz arkadaşlar. O gün geldi ve birlikte paranın altında kaldık gördüğünüz gibi deyip konuşmak isteyeceğiz. Bu cümleyi kuracağız abi. Tekrardan görüşürüz.